Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci videom olan Blackpink eşyaları videomu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci Blackpink eşyam. Şöyle posterlerim var. Hemen çıkarıyorum. Evet. Jisoo posteri. Evet arkadaşlar, böyle Jisoo posteri var ve dediğim gibi iki taraflı var böyle. Şöyle iki taraflı. Evet, diğerine geçelim. Ve böyle Jisoo'nun güzel bir fotosu olan, fotoları olan bir posterim var. Şimdi diğerine geçelim. Burada da böyle Jisoo'nun Flower solosunda olan bir var. Ve şöyle geçmiş yıllarda oldu bence. Evet, bunlar var. Şimdi büyük sürprize, yani büyük postere geçiyoruz. Arkasında başka idol de var. Başka idol derken Jennie var, Jennie. Şimdi diğer tarafını da göstereyim. Evet. Burada da Jisoo var ama hiç Jisoo'ya benzemiyor bence. Tamam. Şimdi diğer eşyalarımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle kendi tasarladığım bir kitap ayraçlarım var. Şöyle ikisinde de Jisoo var. Ben Jisoo biasıyım ve kanalımda shortslarımda da fancamlarım var. Evet, böyle videolarım var. Şimdi diğerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle bunu da kendim yaptım. Böyle stickerlarım vardı. Onlardan yaptım. Şöyle Jisoo Kim. Buraya da Jisoo Kim yazdım. Ve şurada da Jennie var. Jennie ve Jisoo. Jisoo birinci, Jennie de ikinci en sevdiğim biaslarım benim. Evet, şimdi diğer idoller. Yani Rose anne ve Monoba Lalisa. Lalisa'yı da çok seviyorum. Burada yalnız çok güzel olmuş. Şurada da çok güzel olmuş. Ben Lisa'yı pozlarını çok seviyorum yani. Kendisini de çok seviyorum ama neyse. Şimdi diğer şeylerimize geçiyoruz. Arkadaşlar ve burada Jisoo ile Jennie çok güzel, en sevdiğimler. Ve Suga I Love You. BTS'le de ilgileniyorum. Hem Army'yim hem Blink. Army Blink işte. Evet, şöyle yaptım. Giden gelir mi bilmem ama seven belkiler. Yani şunları kastediyorum ya. Evet, şimdi başka bir şeyimize geçiyoruz. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Şimdi burada stickerlarım var. Jisoo ile Jin yine. Rose ve Lisa da burada var. Şimdi Kuromi stickerlarım da var. Böyle. Şurada kısmış. Neden kıstım? Neden? Şimdi şöyle.
Lisa burada kötü olmamış mı? Evet, şimdi Rose'ye, Jennie ve Jisoo. Şimdi diğer eşyamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da yine kendi yaptığım Jisoo, Larissa, Jennie ve Park Chaeyoung var. Evet. Şimdi önce Jisoo'ya bakalım. Böyle güzel olmuş. Şurada büyük bir lollipop yiyen hali var. Şimdi Lalisa. Yer kalmadığı için yapamadım ya. Yoksa şuraya yapıştırıp bir tane sonra buraya yazardım ya. Neyse. Jennie, Jennie, Ice Cream ve Rose. Evet, şimdi diğer sayfamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da Jisoo hakkında şeyler yazdım. Şimdi böyle tutacağım, okuyun. Şöyle uzak tutayım. Evet. Bu kadarlık yeter. Şimdi diğer sayfam. Burada da Jisoo'nu geçtik. Evet arkadaşlar, burada da benim kartlarım var. Şimdi bunları ayrı ayrı bir tek tek göstereceğim ama en güzellerini gösterebilirim. Böyle Jennie var. Arkasında Rose ile Jisoo. Şöyle bir böyle kartım var. Arkasında da Jisoo geliyor. Evet arkadaşlar, şurada aralarında güzellerini bulmaya çalışıyorum. Şöyle yine böyle bir kartım var. Arkasında Jisoo var. Çok seviyorum. Şöyle yok, bunda yok. Bakalım başka nerede güzel var. İşte burada. Bunun iki tarafı da öyle. Şuradan kartı çok güzel. Evet, bakalım. Başka. Evet. Şöyle bir şeyim var. Evet. Evet. Şimdi şöyle ışık moduna da geçtik. Bu arada ışıklarımız otomatik yanıp sönüyor. Evet, şu anda ışık söndü. Bilmiyorum ne bir şey oldu galiba. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane bende Rose'nin Instagram kartı vardı. Onu da göstereyim. Nereye gittiyse artık. Ha, Chaeyoung'u buldum. Evet, burada. Arkasında da Chivon. Yanlışlıkla Chivon, Chaeyoung. Evet arkadaşlar, burada Le Sserafim'in de grup kartı var. Şöyle Le Sserafim. Logosu çok garip bu arada. Aa, buldum. Burada da güzel bir kartım var. Şöyle parlıyor. Aa, ha, arkası kağıtlı. Arkası kağıtlı olan bir kartlarım da var. Şöyle. Mesela şimdi göstereceğim. Chivon geldi yine. Arkadaşlar, böyle bir kartım da var. Görüşmek üzere. Size yeni Blackpink konserlerinden. Konser nerede ya? Benim konsere yakınlarda inşallah giderim. Ve size yakınlarda BTS eşyalarını da göstereceğim. Şimdi bay bay.